Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Captain Tsubasa Dream Team oynuyoruz. 268 şeyden biriktirdim. Bunlarla transfer yapacağız. İlk önce takımımızı size göstereyim. Hepsi en iyi oyunculardan. Çünkü arkadaşlar şu en üstte bir tane hediye şey vardı. Ona bastım. Ondan bunlar çıktı. Şimdi kutu açmaya başlayalım. İyi oyuncular çıkarmaya çalışacağız. Şimdi ilk kutumuzla başlayalım. İyi bir oyuncu çıksın. Şu an topa vuracağız. Tsubasa ile Natureza vurdu hadi. Hadi garanti 2 ver. Garanti 2 verdi. Hadi 3'ü de patlat dedim ama olmadı. Şimdi geçiyoruz. Kim geliyor? Ve Hyuga. İşe yarar mı bilmiyorum. Şimdi Diaz. Bu da iyi oyuncumuz. Şimdi oyuncularımız geldi. Şimdi yeni kutumuzdan başlayacağız. Arkadaşlar Brezilya kutuları falan gelmiş. Onlardan açacağım. Onlardan da çıkarmayı çok isterim. Aa, hayda. İstediğimiz oyuncuyu mu arıyoruz? Uy, bu çok iyi olmuş. Ben kim alacağım? Ben bu oyuncuyu alacağım. Bu kim? Nitta mı kimdi ya? Hatırlamıyorum ya. Görmüştüm de. Geçelim dedik. Ve evet, Nitta. Ben bunu takıma ararım. Severim. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bir tane daha beleş kutumuz varmış. Onu da açalım. Şimdi bas dedim. 3 kuş mu geçti? Kaç kuş geçti? Oradan vurduk. Bir tane verdi hemen. Geçtik. Geçe bastık ve kim geliyor? Matsuyama. Defans. Kullanırım belki. Evet. Şimdi işte beklediğim kutu. Açıyoruz. İyi bir oyuncu istiyoruz. Ona bastık. Gelmeyecek iyi bir oyuncu. Nasıl ki? Şimdi başka bir kutudan açacağım. Arkadaşlar kaç tane kalırsa hepsini bundan açacağım. Ama 40 taneymiş. Evet. Juventus açmayacağım. Şu artılarda bir kutu görmüştüm de. Heh, bu. Bunu açtık şimdi.
Şut dedik. Çok kötü, çok kötü ya. Bir bedava verenler de çok iyi, çok iyi karakterler geldi. Transferler pardon. Ve aa, bu neden 40? Uf ya, bu neden 40 ya? Hiç de açmadım. Bas dedim. 40 verdik. Çıkalım. Geçti. Bonus falan istemiyorum. Ben iyi bir oyuncu istiyorum ya. Yani bir tane buradan bakarım. Misiki olur, Nita olur. Bunu istemem ama. Evet şu artılarda. Evet artılarda da var bu. Juventus'tan açmayacağıma göre hemen üstten açmaya başlıyorum. Bastım. Bir daha bastık. Kim geliyor? İyi bir oyuncular vursun diyeceğim. Geç. Dedim. İyi bir oyuncu çıkması için iyi bir oyuncunun vurması lazım. Ben onu anladım buradan. Hadi şimdi iyi bir oyuncu gelecek. Hissediyorum, hissediyorum. Hayır. İyi bir oyuncu gelmeyecek, evet. Arkadaşlar bu hangi videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Oradan yazdıklarınızdan seçeceğim. Onu oynayacağız. Ve şimdi şuradan en üste gidiyoruz. Kutumuza basıyoruz, açıyoruz. Kim gelecek? Vurduk ama hayır, çok kötü. Hep bonus geliyor ya. Hadi bir tane daha açacağım. Bu son kutumuz olacak arkadaşlar. O video çok kısa sürüyor. Hayır, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oy hadi iyi bir oyuncular çıksın dedik. Bir garanti var. Hadi bir tane daha olsun. Çok iyi. Hadi iyi bir oyuncu çıksın arkadaşlar. Kim geldi? Yumikura. Hı. Arkadaşlar şimdi takımımla bir maç atacağız. Hemen home diyelim. Leo'ya mod dedim arkadaşlar. Şimdi buradan play dedim. Başka bir yerden iyi bir takımla oynayabiliyor muyuz? En iyisi hangisi? En iyisi bu. Arkadaşlar. Evet şu an maçı devam ediyoruz. Kaç kaç bitecek maç şu an onu düşünüyorum. Ama biz kazanacağımızı biliyoruz.
Şu an çok az farkla biz daha iyiyiz. Takımımız çok iyi. Şimdi devam ediyoruz. Maç başladı. Top bizden başlıyor. Oradan gidiyor. Oradan bıraktık. Pas geçer mi? Geçmedi. Oradan gidiyoruz. Hoppa. Marking dedik. Alacağız o topu. Alacağız o bizde. Hop. Fırçalamıyoruz ya. Hadi. Huyuga'ya verdim. Top Huyuga'ya geçerse kazandık. Top Huyuga'ya geçmedi ama. Şimdi top almalıyız Nita'dan. Şimdi aman. Tackle dedik. Sen de böyle yap. Yenmeliyiz. Kayda kalamadık. Eyvahlar olsun. Şimdi onlar bizi geçer. Ben biliyorum. Geçtiler. Hayır, hayır geldiler. Gidiyorlar. Eyvah. Defanstan bir kişi var. O da yetişemedi. Vuruyor. Kaleciyi inşallah tutabiliriz. Uy. 30 level bir şut geldi. Ama kalecimiz bunu kurtaracak. En iyisi bastım. Hadi, hadi, hayır. Hadi kaleci. Kaleci kurtardı. İşte bu. Dikti. Başladık. Şimdi biz gidiyoruz. Oradan verdik pası. O da bıraktı. Eyvah şimdi. Pas yapsam. Tamam. İkili pas yapacağım. Verdim pas, geçer mi o pas? Sonuna orada bana verecek. İkili pas dedik. Geçmedi. Güzel hata gidiyorduk. Şimdi herkes bayağı kişi alacağız topu. Bu kesin. Hadi. Top bizde. Top bizde yani. Biz kazandık bence. Alabilir miyiz? Hayır. Oy. Ne çarımlar yedik. Hadi. Aldık mı? Görünmedi o. Kırmızı kart yedim. Hayır. Kırmızı kart yedim ya.
Vuruyor. Pas verdi. Hadi durdurursun o topu dedik. Yetişemedi. Kırmızı kart yedik. Evet, şimdi Tsubasa'sı kaldı. Oradan bunu dedik. Hemen bunu dedik. İnşallah şut falan çıkar. Ben bunu neden dedim ya? Harbiden şut çekti. Vurdu. Ben dedim Misaki var da bu daha Tsubasa'nınki daha iyiymiş. Durdurduk o topu. Şimdi gidiyoruz. Huyuga'ya vereceğim. Ben vermedim arkadaşlar. Şimdi defans gidiyor. Ararız biz o topu. Tamam. Hemen kayacağım. Bunu da yaptık. Sen de bunu yap. Alacağız topu. Güveniyorum. Zaten 10 kişiyle oynuyoruz. Eyvah. Şut çıkıyor. Eyvah eyvah. Yok. Pas. He. Şut bu muydu? Ben de pas verdi sandım bir an. Eyvah, geliyor geliyor, durdur. Durduramadık hadi. Son bir oyuncu o da durduramadı. Şimdi kaleci. Topu kaleci kurtaracak bence. Hadi hadi kaleci. Güveniyoruz sana. Arkadaşlar yorumları hangi oyun oynamamı istiyorsanız yazın, onu oynayayım. Huyuga'ya geldi, çok iyi. Huyuga'ya buradan bir şut atarız. Gol olur. Arkadaşlar Hyuga çıktığında ben bu şutu da yeni görmüştüm Hyuga'da. Juventus Hyuga vurdu. Gidiyor. O topu durduramaz. Arkadaşlar o şut attığında hep oyuncular yere kuruyordu. Eyvah. Bunun takımı o kadar iyi ki. Ben kaybettim. Pas verdi. İkili pas yapacaklar. Hadi. Çok iyisin. Gidiyoruz. Şut dedim. Oyuncudan o top geçer mi? Geçmedi. Ishizaki ya. Birinci yarı berabere bitti. Şu yedek oyuncu bari koysaydım iyi.
Devam ediyoruz maça. Keşke de oyuncular olsaydı da. Maç başladı onlardan. Hemen gidiyoruz. Full power açtılar. Hemen o topu alacağız. Kayayım bacağına. İşte bu sefer yine kırmızı yemeyiz. Ve çalım yedik. Kırmızı yerine çalım yedik. Ararız o topu. Şimdi geçemez ki 3 kişi yani 3 şut attı. Geçebilir. Geçebilir. Geçecek arkadaşlar bence. Vurdu. Gidiyor. Durduramadı. Hadi sen durdurursun. O da durduramadı. Hadi. Diaz da durduramadı. Top. Hadi. Top kaleye geldi. Bir şut atamadık ya. Bu sefer ben bunu deneyeceğim. Ama yine aynı kurtarış. Top geliyor ve kaleci. Bu top bende dedi. Top file yırttı gitti. Daha doğru gidiyor dümdüz. Kayser verdi pası arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Verdim pas. Ya ben ona mı ver dedim? Ya of. O su top bizim önümüze düştü. Gidiyoruz. Ya. Arkadaşlar oyun kendi kendine oynuyor ya. Ben dokunmuyorum hiçbir şey. Eyvah. Şut. Şut deneyeceğim. İşaret atabiliriz. Hayır, hayır, hayır. Bari faul falan olsaydı ya. O top bizde. Hayır, pas verdi. Blok yapsaydım keşke ya. Gidiyoruz. Aldık ama. Gidiyoruz şu an atağa başladık. Ve gittik şimdi. Ben buna şimdi çalım atsam. Tamam. Çalım atarım. Çalımı yer yani. Ishizaki Hyuga'dan yer çalım. What?
Keşke şut çekseydim ya. Gidiyoruz. Alacağız o topu. Dedim ne yapacağım? Ben şuradan bakarım. Direkt hocam karnına top attı. Penaltı ver bari ya. Oradan penaltı olmaz zaten. Pardon. Ben buradan blok yaparım. Ben olsam orada bir top vurardım dedim. Gidiyor adam. Ama karnımıza top atacak ya. Hadi. Arasın o topu. Hayır, şut atacak. Bir top vurmasını engelledik mi? Hayır. Yedik, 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 yedik. Yedik ya. Gol bu. Yumruk attık ama kalenin içine girdi. 2-0. Arkadaşlar ben bu sefer yarın kesinlikle bu takımı yeneceğim. Arkadaşlar ben bu videodan sonra bir video daha çekeceğim. 3 video atmış olacağım. Çünkü dün bir video daha çekmiştim de arkadaşlar. Gidiyoruz, alacağız o topu dedik. Ve önünü kestik. Hadi hangisi daha iyi dedik. Top bizim takım önüne düştü. Oradan gidiyoruz. Şuradan git dedim. Verdik pas. Eyvahlar olsun. İki kişi önümde. Ne yapalım? İkili şut yapacağım. Bu nasıl? Yok ya, bakalım. Oy. Oy. Bu üçlü şut durduramaz. Kimse durduramaz bu topu. Bu gol olacak. Ya Ishizaki kim ya? O kim? Durduramayacaklar. Bu gol. Gol olsun. Gol olsun, bari maç 2-1 bitsin. Bari maç 2-1 bitsin. Bu gol mü? Kaleci. Maç bitti. 2-0 kaybettik. Ya bütün oyuncuların şutu yeri yıktı. Bir kaleci gol yemedi. Arkadaşlar görüşürüz. Video burada bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapatamadım. Kapanmıyor.